Merhabalar gençler, bu dersimizin konusu yarı iletken teknolojisi. Konuya başlamadan önce her zamanki yaptığımız gibi öncelikli olarak bu konuyla ilgili kazanımlara bakalım. Yarı iletken maddelerin genel özelliklerini açıklar. Yarı iletken malzemelerin teknolojideki önemini açıklar. LED teknolojisinin kullanıldığı yerlere örnekler verir. Güneş panellerinin çalışma şeklini açıklar. Günlük hayatı kolaylaştıran güneş panellerinin kullanıldığı sistem tasarlar. Gördüğünüz gibi gençler, burada çok fazla yine ayrıntıya girmeyeceğiz. Genel hatlarıyla buradaki LED'lerin, daha sonra yarı iletkenlerin, bunların çalışma prensibi, yine güneş pillerinin çalışma prensibine değinip konumuzu bu şekilde bitireceğiz. Şimdi öncelikli olarak yarı iletken nedir onu öğrenelim. Şimdi bizim bugüne kadar bildiğimiz iki tür madde vardı. Bir tanesi elektrik akımını iletenler, bunlara iletken diyorduk. Diğeri de elektrik akımını iletmeyen maddeler, bunlara da yalıtkan diyorduk. Şimdi yarı iletken derken biraz elektriği iletir, biraz iletmez şeklinde aklınıza gelmesin. Yarı iletken dediğimiz normalde yalıtkan maddelerdir. Fakat uygun şartlarda, yani belirli bir potansiyel farkta veyahut da bir ısıda, yani uygun şartlar altında iletken durumuna geçebilen maddelerdir. Yani bunlar kimi zaman yalıtkan, kimi zaman da iletkendir. O yüzden biz bunlara yarı iletken diyoruz. Yarı iletkenler teknolojinin vazgeçilmezidir. Çünkü elektronik akım ve gerilimi kontrol etme sanatıdır. O yüzden siz yarı iletkenleri kullanarak istediğiniz yerde akım, istediğiniz yerde gerilim oluşturabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman da oradaki akım ve gerilimi kapatabiliyorsunuz. O yüzden yarı iletkenler teknolojinin vazgeçilmez devre elemanlarıdır. Ayrıca yarı iletken maddeler elektroniğin vazgeçilmez malzemeler arasındadır. Elektronik cihazlar her geçen gün daha hızlı, daha küçük ve daha düşük maliyetli olmaktadır. Elektrik iletkenliği bakımından iletken ile yalıtkan arasında kalan maddelere yarı iletken maddeler denir. Normal durumda yalıtkan olan bu maddelere ısı, ışık, elektriksel gerilim ya da manyetik etki gibi dış etkiler uygulandığında iletken hale geçer. Uygulanan bu dış etkiler kaldırıldığında ise tekrar yalıtkan durumuna döner. Yarı iletkenler bu özelliğinden dolayı elektriğin ve teknolojinin gelişmesinde önemli bir yere sahiptir. Silisyum, germanyum ve bazı organik bileşikler yarı iletken maddelere örnek verilebilir. Yarı iletken maddelerin içerisine çok az miktarda uygun atom katılmasıyla elektriksel özellikleri önemli ölçüde değiştirilir. Bu şekilde N tipi ve P tipi yarı iletkenler elde edilir. Evet gençler, normalde yarı iletkenler yani doğal haliyle de yine yarı iletkendir. Fakat biz onların bu yarı iletkenlik özelliğini güçlendirmek için doping dediğimiz uygulamalar yapıyoruz. Bu maddelerin içerisine belirli atomlar katıyoruz. Birazdan ona geleceğiz. Ve bu şekilde N tipi ve P tipi yarı iletkenler elde ediyoruz. Yani yarı iletken denince iki tip aklımıza gelecek. Biri N tipi, diğeri ise P tipi.
Germanyum veya silisyum kristalleri içerisine fosfor veya değerlik elektron sayısı, değerlik elektron sayısı gençler son yörüngede bulunan elektron sayısı 5 olan katkı maddelerinin katılmasıyla N tipi yarı iletken elde edilir. N tipi yarı iletkenlerde akım taşıyıcıları serbest elektronlardır. Bakın neden biz N tipi diyoruz? Çünkü N tipi yarı iletkenlerde akım taşıyıcıları serbest elektronlardır. Yani negatif yüklerdir. Negatif yükler burada akım taşıyıcısı olduğu için negatiften N tipi diyoruz bunlara. Germanyum veya silisyum kristalleri içerisine alüminyum gibi değerlik elektron sayısı 3 olan katkı maddelerinin katılmasıyla P tipi yarı iletkenler elde edilir. Bu durumda germanyum ve silisyum atomlarının atomik yörüngelerinde elektron boşluğu oluşur ve elektrik akımı bu boşluklar sayesinde taşınır. Gençler dikkat edin. P tipi yarı iletkenlerde elektrik akımının taşıyıcısı boşluklardır. Bunu pozitif yük gibi düşünebilirsiniz. Aslında pozitif yük değil. Fakat burada pozitif yükmüş gibi düşünebilirsiniz. O yüzden buna P tipi yani taşıyıcılar pozitif yükmüş gibi düşünebilirsiniz. Fakat unutmayın, sadece burada bir benzetme yapıyorum ben. Burada akım taşıyıcıları boşluklardır. Bunu unutmayalım. Bunlara da P tipi yarı iletkenler diyoruz. Şimdi bunları biraz daha ayrıntılı görelim. Burada silisyum, fosfor ve alüminyum atomlarını görüyorsunuz. Silisyumun değerlik elektron sayısı yani son yörüngede bulunan elektron sayısı burada gördüğümüz gibi 4 tane. Normalde bu silisyum atomları çevresindeki diğer silisyum atomlarıyla bir bağ oluşturuyorlar. Ve güçlü bir bağ oluşturmuş oluyorlar. Çünkü diğer silisyum atomlarının da değerlik elektron sayısı 4 olduğu için onlarla güçlü bir şekilde bağ oluşturuyorlar. Şimdi siz bu silisyum atomunun içerisine fosfor atomları eklediğiniz zaman fosforun değerlik elektron sayısına baktığımızda son yörüngesinde 5 tane elektron olduğunu görüyoruz. İşte bu 5 elektrondan 4 tanesi silisyumun son yörüngesindeki elektronla bir bağ oluşturacak. Burada bir tane elektron boşta kalmış olacak. İşte burada bu tip oluşturduğunuz yarı iletkende akım taşıyıcısı elektronlar olduğu için yani negatif yükler olduğu için bu şekilde oluşturduğunuz bir yarı iletkene biz N tipi yarı iletken diyoruz. Burada dikkat edelim. Burada akım taşıyıcısı negatif yüklerdir. Peki P tipi yarı iletken nasıl oluştururuz? Bu şekilde de bunun içerisine alüminyum gibi yani son yörüngesinde 3 tane elektron bulunan yani değerlik elektron sayısı 3 olan bir madde katarsınız. Bunlardan biri alüminyumdur. Bunu kattığınız zaman bu silisyumun çevresine bu alüminyumlar dizilecek. Bu alüminyumun 3 tane son yörüngesindeki 3 tane elektronla bu silisyumun çevresindeki elektronlar bağ oluşturacak. Bu şekilde alüminyumun çevresinde yani son yörüngesinde bir tane boşluk oluşacak. Yani bu silisyumla bağ oluşturamayan bir tane boşluk olmuş olacak. İşte bu boşluğun bu atomlar arasında hareket etmesi sonucunda akım taşınır. O yüzden biz bu şekildeki bir yarı iletkene P tipi yarı iletken diyoruz. Yani sanki Boşluk protonmuş gibi düşünün. Protonlar burada akım taşıyormuş gibi düşünün. Dediğim gibi böyle bir şey yok. Bu benzetme sadece. Normalde dediğim gibi P tipi yarı iletkende akım taşıyıcısı boşluklardır. Bu şekilde olduğunu düşündüğümüz zaman da bu şekilde oluşturulan bir yarı iletkene de P tipi yarı iletken diyoruz. Biraz daha ayrıntılı bakalım şimdi bu olaya. Burada N tipi ve P tipi yarı iletkenler görüyorsunuz. Fakat burada silisyumun içerisine fosfor katılmamış, onun yerine antimuan katılmış. Antimuan da yine değerlik elektron sayısı 5. Bunu kattığınız zaman da yine N tipi bir yarı iletken elde ediyorsunuz. Burada dikkat ederseniz bakın silisyum atomlarıyla bu antimuan atomları bu şekilde bir bağ oluşturmuşlar. Fakat burada bir tane elektron boşta kalmış. Çünkü antimuanın değerlik elektron sayısı burada 5 olduğu için aynı fosforda olduğu gibi bir tane elektron boşta kalıyor. İşte burada akım taşıyıcısı negatif yükleri olduğu için biz buna N tipi yarı iletken diyoruz. Burada ise silikonun içerisine bor katılmış. Bor da yine değerlik elektron sayısı 3. Yani son yörüngesinde 3 tane elektron var. Bizim örneğimizde biz alüminyum katmıştık. Fark etmez. Önemli olan son yörüngesinde yani değerlik elektron sayısının 3 olması. Bu şekilde kattığınız zaman burada bakın bor elementi çevresindeki silisyumlarla bağ oluşturmuş. Fakat silisyumların son yörüngesinde 4 tane elektron var. Borun son yörüngesinde 3 tane elektron var. O yüzden burada bir tane boşluk oluşturuyor. Yani bağ oluşturamayan bir boşluk oluşturuyor. İşte buradaki boşluğun hareket etmesi sonucunda burada akım taşınmış oluyor. Diyeceksiniz ki boşluk nasıl hareket ediyor? Bakın buradaki elektron bu boşluğun yerine gelir. Bu boşluk da buraya geçer. Bu şekilde boşluk sağa doğru hareket ederken elektron sola doğru hareket eder. Burada işte akım taşıyıcısı olarak biz boşluğu kabul ediyoruz. Boşluğun hareket yönü sanki boşluk hareket ediyormuş gibi düşünüyoruz. Aslında elektron hareket ediyor burada da. Elektron buradan buraya geliyor. Fakat boşluk hareket ediyormuş gibi düşünüyoruz. Çünkü burada bir tane boşluk vardı. O yüzden burada akım taşıyıcısı olarak boşluk olarak kabul ediyoruz. Bunu da pozitif yükmüş gibi düşünebilirsiniz. Fakat dediğim gibi normalde pozitif yük değil ve buna da P tipi yarı iletken diyoruz. Peki bu yarı iletkenlerin özellikleri nedir? Sorularda karşınıza gelecek. İletkenlik bakımından iletken ve yalıtkanlar arasındadır. Normal haldeyken yalıtkandır. Isı, ışık ve manyetik etki altında gerilim uygulandığında geçici iletkenlik özelliği kazanır. Zaten biz o yüzden bunlara yarı iletken diyoruz. Yani normalde bunlar yalıtkan fakat belirli şartlar altında ısı, ışık, manyetik etki gibi belirli şartlar altında bunlar iletken durumuna geçiyor. O yüzden biz bunlara yarı iletken diyoruz. Tabiatta bulunduğu gibi laboratuvar ortamında da bileşik olarak elde edilebilir. Kristal yapıya sahiptir. Atomları kübik kafes sistemine uygun belirli bir düzende sıralanmıştır. Şimdi bu yarı iletken malzemelerden yapılan devre elemanlarını inceleyeceğiz. Gençler bu yarı iletkenlerden diyot, transistör, led, güneş paneli gibi çok önemli devre elemanlarını yapıyoruz. Birincisi diyot.
Diyot nedir? Diyot akımın bir yönde akmasına izin veren yarı iletken elektronik devre elemanıdır. Burada en önemli bilmeniz gereken, soruda karşınıza geldiğinde size sorulacak olan en önemli husus şudur. Diyot akımın bir yöne akmasına izin verir. Diğer yöne akmasına, diğer tarafa doğru geçmesine izin vermez. Biz bunlara diyot diyoruz. Fakat yine diyotun da çeşitleri var, onları da göreceğiz. Diyotlara aynı zamanda doğrultmaç da denir. Çünkü alternatif akımı doğru akıma çevirdikleri için bunlara aynı zamanda doğrultmaç da denir. Diyotlar germanyum ve silisyuma farklı katkı maddeleri eklenerek oluşturulan P ve N yarı iletkenlerden elde edilir. Bakın P ve N tipi yarı iletkenler işte burada da yine kullanılıyor. P ve N ikilisi birleştirildiğinde PN eklemi oluşur ve diyodun yapısında bu eklem bulunur. P ve N yarı iletken malzemeleri ile farklı tip diyotlar elde edilir. Oluşturulan farklı tipteki diyotlar genel olarak aynı prensipte çalışır. Elektronik devre elemanı olan devrede şekil 6.4'teki gibi simgelerle gösterilir. Evet gençler, burada en önemli bilmeniz gereken diyotlar tek yönlü akımın geçişine izin verirler. Bu yüzden bunlara doğrultmaç yani alternatif akımı doğru akıma çeviren devre elemanları da denilebilir. Ve bu diyotlar yine P ve N tipi malzemelerin birleştirilmesiyle oluşur. Devrede bunlar bu şekilde gösterilir veyahut da bu şekilde gösterilir. İki şekilde de gösterebilirsiniz. Şimdi burada akım bakın burada bu şekilde geçer. Akım soldan sağa doğru geçmesine izin verir. Burada bir çizgi var. Bu çizgi ne anlama geliyor? Akımın bu yöne doğru geçmesine izin vermiyor. Sanki burada bir duvar varmış gibi temsili olarak böyle düşünün. Sola doğru geçmesine izin vermiyor. Burada akım sadece soldan sağa doğru geçebilir. Bu şekilde gösterdiğinizde yine aynı gösterim. Önemli olan şu çizgi. Akım bu yöne doğru geçemez. Akım soldan sağa doğru sadece geçer. Bu şekilde geçmesine izin verir. Diyotlar genellikle AC şebeke gerilimini yani alternatif akım evlerde kullanılan DC yani doğru akım gerilime dönüştürür. Evlerde prize takılarak çalıştırılan tüm cihazlarda bu devre elemanı kullanılır. Tüm cihazlar derken tüm hepsinde kullanmak zorunda değil. İçerisinde elektronik kart olan tüm cihazlar diyelim. Çünkü elektronik kartlarda yani elektrik elektronikte her zaman için doğru akım kullanılır. Onların içerisinde. Bunların hepsinin içerisinde bu vardır. Ters bağlanan diyotlarda uygulanan gerilim değeri artarsa diyot bozulur. Yani sen bu yöne doğru akımı göndermek için sürekli voltajı arttırır arttırır zorlarsan, tıpkı bir vidayı sökmek için nasıl ki zorladığınızda vidayı kırarsanız, bu şekilde de sen burada ters yöne akım göndereceğim diye sürekli voltajı arttırarak zorlarsan diyodu bozarsın. Yani diyot konusunda bilmeniz gereken kısaca bunlardır. Peki transistör nedir? Bakın transistör yine çok önemli. Transistörler de 3 tane yarı iletkenin birleştirilmesiyle oluşturulur. Bunlar PNP veyahut da NPN tipidir. Yani PNP veyahut da NPN şeklinde yarı iletkenden bir araya gelmesiyle transistörler elde edilir.
Transistör akım ya da gerilimi yükseltme özelliğine sahip, akımın geçip geçmemesi yönüyle anahtarlama görevi yapan yarı iletken malzemelerden meydana gelmiş elektronik devre elemanıdır. Şimdi size sorulacak, transistörlerin görevi nedir? Neler yapabilirler? Transistörlerin gençler farklı amaçlarla kullanabilirsiniz. Fakat en önemli amaçlardan bir tanesi akım ya da gerilimi yükseltme özelliği vardır. Birincisi bu. İkincisi ise anahtarlama görevinde kullanırsınız. Ne demiştik? Elektronik akım ve gerilimi kontrol etme sanatıdır. O yüzden siz bu anahtarlama göreviyle istediğiniz şekilde devre kartını kontrol etmiş olursunuz. Çok az enerji harcayan transistörlerin üretimi kolay ve maliyeti düşüktür. Teknolojinin en önemli devre elemanlarından olan transistörler bilgisayar teknolojisinin temelinde yer alır. Evet gençler, önceden transistörler çok büyük yapılardaydı. Daha sonra bunlar teknolojinin gelişmesiyle artık çok küçük, neredeyse atomik boyutlara kadar küçültüldü ve bir işlemcinin içerisinde milyonlarca transistör vardır. Her geçen gün kullanım alanları artan transistörler günlük hayatın vazgeçilmezi olan cep telefonları, bilgisayarlar ve tüm elektronik devrelerde kullanılmaktadır. Evet gençler, şu anda biz telefonları cebimize sığacak boyutlara kadar küçülttüysek ve televizyonları yine o boyutlara kadar, bir parmak boyutuna kadar televizyonları, ekranları küçültebildiysek bunu transistörlere borçluyuz. Transistörlerin gelişmesiyle artık onları çok daha küçük boyutlu olarak yapabilmemiz sayesinde elektronik aletler de bu şekilde çok küçük, minimizel hale gelmiş oldu. Biliyorsunuz artık kolunuza taktığınız kol saatinde, bileklikte dahi çok kolay bir şekilde devre kartları, devre elemanları, ekranlar kullanabiliyorsunuz. İşte bunların tümü bu şekilde transistörlerin teknolojiyle küçültülmesiyle elde ettiğimiz şeylerdir. Elektrik sinyallerini yükselten elektronik devreler olan amplifikatörlerde ve araç antenlerinde kullanılan transistörler sayesinde düşük elektrik sinyalleri yükseltilerek daha güçlü hale getirilir. Dediğimiz gibi transistör dendiği zaman aklınıza birincisi akım ya da gerilimi yükseltme özelliği var. İkincisi ise devrede anahtarlama görevinde kullanırlar. Evet, şimdi geldik LED'lere. Peki LED nedir? Gençler, LED kısacası çevresine ışık yayabilme özelliğine sahip diyottur. Aslında bunlar da diyottur fakat diyotun özel bir hali. Bunlar çevrelerine ışık yayabiliyorlar. Bunlara biz LED diyoruz. Aydınlatma denildiğinde LED'ler akla gelmektedir. Işık yayan diyot olarak adlandırılan ve elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüştüren yarı iletken devre elemanlarına LED denir. Kısacası LED dediğim gibi diyot sadece ışık yayan bir diyot. LED'ler diğer aydınlatma sistemlerine göre daha uzun ömürlü, daha sağlam, küçük boyutlu olmaları ve imalat maliyetlerinin daha düşük olması sebebiyle tercih edilmektedir. LED'ler hesap makinelerinde, ışıklı panolarda, genel amaçlı aydınlatmalarda, uzaktan kumandalarda, TV, bilgisayar, cep telefonu ekranlarında ve kızılötesi ışık yayan aletlerde kullanılmaktadır. Evet, günlük hayatta bu şekilde aydınlatmada, kumandanın şu uç kısmındaki bu kızılötesi yayan LED var burada, yine burada. Daha sonra bu şekilde panolarda birçok yerde artık LED'leri kullanıyoruz. Yani kısacası burada bilmeniz gereken LED dendiği zaman aklımıza gelecek olan çevresine ışık yayan diyottur.
Ve neden bunu bu şekilde kullanıyoruz? Çoğu yerde kullanıyoruz. Çünkü bunların maliyeti düşük, üretilme maliyetleri düşük, ucuz ve bunlar çok az enerji tüketirler. Bakın buraya dikkat edin. Bunlar çok az enerji tüketirler. O yüzden günlük hayatta bunları sıklıkla kullanıyoruz. Evet, şimdi geldik güneş panellerine. Bir diğer ismiyle güneş pillerinin çalışma prensibi. Güneş pilleri, bir diğer ismi fotovoltaik pil, yapısında bulunan yarı iletkenler yardımıyla yüzeylerine gelen güneş ışığını doğrudan elektrik enerjisine dönüştüren düzeneklerdir. Bakın yine burada ne kullanılıyormuş? Yarı iletkenler kullanılıyormuş. Dikkat ederseniz yarı iletkenler LED'lerde, diyotlarda, transistörlerde ve güneş pillerinde yine kullanılıyor. Yani yarı iletkenlerin kullanım alanı bu kadar geniş. Güneş pilleri P ve N tipi yarı iletkenlerde meydana gelmektedir. Bir fotovoltaik pilin dönüşüm sistemi şekildeki gibidir. Buna biraz daha yakından bakalım. Bakın burada fotovoltaik bir panel görüyorsunuz. Yani güneş enerjisinin bir hücresini görüyorsunuz. Burada üst kısımdaki şu beyaz olan kısımlar iletkendir. Bunun üzerinden akım geçer. Bir de en alt kısımda bir plaka daha var. O da yine iletkendir. Bu şekilde üst ve alt plakalar birleştirilerek bunların arasında elektrik akımının dolaşması sağlanır. Bu aralarda bakın açıklıklar vardır. Bu açıklıklar da güneş ışığının gelmesi için. Ve dikkat ederseniz güneş panelleri siyah renkte yapılır. Çünkü siyah renk güneş ışığını yutar. Yani onları absorbe eder. O yüzden burada geri yansımaması için, güneş ışığını daha iyi bir şekilde çekilmesi için siyah renk tercih edilir. Burada da gördüğümüz gibi alt kısımda P tipi yarı iletken, üst kısımda turuncu olanda da N tipi yarı iletkenler kullanılır. Bu yarı iletkenler vasıtasıyla ve güneş ışığının burada etkisiyle bir potansiyel fark oluşturulur. Peki bu potansiyel fark nasıl oluşturulur? Fotoelektrik olayı hemen hatırlayalım. Fotoelektrik olayda ne yapıyordu? Fotonlar elektron kopartıyordu. Burada da fotonlar bu malzemelerden elektron kopartır ve bu elektronların bir tarafta birikmesiyle iki panel arasında bir potansiyel fark oluşur. Bu potansiyel fark oluştuğunda bu iki malzemeyi birbirine bir iletkenle birleştirdiğiniz zaman burada akım elde etmiş olursunuz. Bu akımı daha sonra işte akülerde depoladığınızda kullanıma hazır hale gelmiş olur. Burada çalışma prensibi olarak çok ayrıntılı bilgi bilmenize gerek yok. Zaten kitabımızda fazla değinilmemiş. Burada bilmeniz gereken önemli hususlardan bir tanesi güneş panelleri doğru akım üretirler. Yani DC dediğimiz doğru akım kaynaklarıdır bunlar. Bunu unutmayalım. Başka burada kullanılan malzeme yine yarı iletken malzemedir. N ve P tipi yarı iletkenler kullanılarak bu şekilde elektrik akımı üretilmiş olur. Ve bu yenilenebilir temiz enerjidir. Bunu da bilirsek yeterli olacağını düşünüyorum. Güneş ışığından gelen fotonlar farklı dalga boylarına, dolayısıyla farklı enerjilere sahiptir. Fotonlar fotovoltaik yüzeye çarptığında, yani güneş panelinin yüzeyine çarptığında yansıma ya da soğurma yapabilir. Yani yutulma, soğurma, yutulma anlamına geliyor, yapabilir. Foton soğurulursa fotonun enerjisi elektrona aktarılır. Bunu fotoelektrik olayda ayrıntısıyla incelemiştik. Orada atomdan elektron kopartmasına sebep oluyor.
Elektron kazandığı bu enerjiyle serbest hareket ederek elektrik akımını oluşturur. Kısacası bu bilgi sizin için yeterli. Güneş enerjisinin yenilenebilir bir enerji olması nedeniyle gelişen teknolojide güneş pillerinin kullanımı giderek yaygınlaşmaktadır. Günlük hayatta geniş bir kullanım alanına sahip fotovoltaik panellerden güneş arabaları, sokak aydınlatma sistemleri, yapay uydular, güneş enerjili şarj cihazları, GSM baz istasyonları, trafik ışıkları, deniz taşıtları gibi birçok alanda yararlanılmaktadır. Güneş pillerinin kullanıldığı sistemlerin bazıları şunlardır. Evet, buraları da bilirseniz yani örnek olarak yine sizin için faydalı olacaktır. Haberleşmede işte hava gözlem istasyonları, bina içi ya da dışı aydınlatmaları, deniz fenerleri, ilaç ve aşı soğutma, tarım alanları gibi birçok alanda güneş panelleri kullanılmaktadır. Evet gençler, bir sonraki dersimizde süper iletkenleri inceleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.